on yedi yıldır ben Vakıfbank'ı çalıştırıyorum. Her an gidebilirim.
Sahada bizim podyumumuz.
Prensesimiz kim olur?
Ama onun servisi o kadar yüzerek geliyor ki yani insana bile çarpabilir sporcu.
Yüzerek geliyor.
Evet.
Team Efso'yla görüşmüşsünüz kızlarla.
Evet, arada bir araya geliyoruz.
Dün akşam fotoğrafınızı gördüm. Çekimden önce buluşmaya gitmişsiniz.
Bugün yalnız yarısından fazlasının çekimi var YouTube'da. Herkes birbirine diyor ki senin çekimin kaçtı, senin çekimin kaçtı. Ay dedim çok havalıyız, herkesin çekimi var. Yani. Biz ara ara bir araya geliyoruz. Hatta daha sık bir araya gelelim de gün yaptık. <laughs> Dolar günümüz var <laughs> Müjeciğim.
<laughs>
<laughs> Giderken dolarla gidiyoruz. İlk de Esra'ya çıktı.
Tabii, size dolar yaraşır.
<laughs> E, çok eğleniyoruz. Ha? Çünkü koşuşturmadan bir türlü bir araya gelemiyoruz. Bu da bir vesile oluyor. Dün de güzel sohbet ettik. Anılardan girdik. Nesli vardı zaten, tahmin edersin. Geyik nasıl dönmüştür orada.
<laughs>
Nasıl uğraşmıştır benimle. <laughs> Yine milli takımla olan şeylere.
Bayılıyorum onların kocasıyla Instagram hikayelerine ya.
<laughs> Bir gün de belki programa da gelirler.
Gerçekten çok komikler.
Orada da geyik döner.
Gelsinler tabii, bekliyoruz ya. Çok eğleniriz.
Sohbet ederiz. Evet, evet, çok güzeldi.
Team Efso şimdi ikinci ligde miydi?
Öyle. Evet.
Tamam, şu an.
Sürekli maçları var. Biraz yoruluyor arkadaşlar. <laughs> Program yaparken aa ertesi gün maç varsa gelemeyiz tabii falan diyor. Çok profesyonelce bakıyor arkadaşlarım.
Ama öyle olması gerekiyor.
<laughs>
<laughs>
Sporcu her zaman sporcudur.
Tabii ki.
<laughs>
Ee, Guidetti bir açıklama yapmış. Love B, yani love diye okunuyor diyorlar. Nasıl okunuyor şu an ben tam bilmiyorum ama işte love diye okunur diye bir açıklamaları var. Love diyelim. Kadın voleybolunun N B A'yi olacak diye.
Olabilir tabii. Yani öyle bir potansiyeli var ama tabii bu çok kısa vadede olacağını zannetmiyorum. Çünkü Avrupa'da voleybol çok uzun süredir domine ettiği için N B A tarzı, yani çok genişlemesi, çok yüksek paraların piyasada dönmesi için biraz zamana ihtiyacı var. Çünkü çok ciddi rakamlar konuşuluyor Avrupa'da.
Vallahi ben en son geçtiğimiz hafta yüz milyon dolar yatırım aldığını duydum son turunda.
Doğrudur. Bir de şimdi artık Amerikalı
Kevin Durant falan da e, yatırım yapmış böyle ünlü basketbol.
Amerikalı oyuncular da artık tabii Avrupa'da oynadığında çok uzun yıllardır oynuyorlar ama artık evlerinde de oynamak istedikleri için çok da fazla bir potansiyel var. Biliyorsun lig yok orada. Amerikalı oyuncular zaten oynar. Avrupa'dan da oyuncular gitmek ister ama dediğim gibi şu an Avrupa'da voleybol çok üst düzey. Çok kaliteli voleybolcular var, çok kaliteli takımlar var ve bütçe çok e, yüksek bir bütçe.
Evet.
E, bu biraz paraya bakar. Eğer e, ciddi yatırımlar olursa belirli bir zamandan sonra hakikaten söylediği gibi çok iyi birlikte olabilir. Antrenörler gider, sporcular gider. Bir de Amerika'da biliyorsun spora karşı da inanılmaz bir ilgi var.
Evet.
E, o yüzden onları da bu tatmin eder. Zaman gösterecek ama haklı bence de e, olabilir.
Reklam ülkesi, şov ülkesi.
E, e, aynen.
Yani gerçekten burada gördüğümüzden çok daha farklı e, yenilikler göreceğimize eminim orada da.
E,
Yani çok renkli olacağına eminim zamanla.
E, kolej liginde bile zaman zaman işte Jordan'dan dolayı bunları da takip ediyoruz.
Evet.
Kolej liginde bile inanılmaz bir seyirci ilgisi oluyor. Tıklım tıklım doluyor.
Evet, gerçekten çok kalabalık.
Ee, evet, insanlar orada voleybolu da çok seviyorlar. Kolej liginde de çok genç oyuncular da var. Çok da büyük potansiyel var. O yüzden e, bence çok güzel bir yatırım olmuş ve yıllar geçtikçe izlenmesi, kalitesi, seviyesi çok artacak bir lig olacaktır diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet.
Barbolini de çünkü açıklama yapmıştı. Ben de Amerika'ya gitmek isterim, orada koç olmak isterim ve birçok e, antrenör de gitmek isteyecektir oraya.
Ebrar da geçenlerde öyle bir şeyler demiş.
Evet.
Türkiye'de oynamak istiyorum. Ondan sonra da işte Amerika'ya gidebilirim. Belki orayı da merak ediyorum şeklinde.
Çok farklı bir deneyim olacak onlar için de.
Guidetti gitmek istiyor mu acaba? O öyle bir göz mü kırptı, ne yaptı onu bilmiyorum. Çünkü en son bir de N T V'de galiba bir röportajında şeyden bahsediyor. on yedi yıldır ben Vakıfbank'ı çalıştırıyorum. Belki hani bir on yedi yıl daha çalıştırırım. Hiç bunu beklemiyordum. Ama belki de hemen her an gidebilirim.
Ben bu açıklamadan şunu anladım. Yani burada bence çok mutlu. Çok uzun zamandır burada ve Guidetti'yi tanıdığım kadarıyla istikrarı da seven bir antrenör. Aynı kişilerle çalışmayı, aynı sporcularla çalışmayı da çok seven bir antrenör. Vakıfbank'ın zaten Guidetti'den vazgeçeceğini hiç düşünmüyorum.
Evet.
Çünkü inanılmaz bir tarih yazdı ve Guidetti bunun mimarı. Yani yarın bir gün Guidetti kendi isterse ben farklı bir deneyim olacak ya da işte İtalya'da artık kendi ülkemde antrenörlük yapacağım. Bu kendi tercihiyle olur ama Vakıfbank'ın ben vazgeçeceğini hiç düşünmüyorum.
Evet.
Çünkü dediğim gibi yani Vakıfbank üç kez Guinness Dünya Rekorlarını kırdı. altı, altı kez S E V Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Bunlar gerçekten çok inanılmaz e, başarılar ve bunun mimarı da e, Guidetti. O kadar uzun süre e, bir takımda antrenörlük yapabilmek de çok kolay değil. Guidetti milli takımda başka ülkelerle çalıştığı zaman bile staffını e, beraberinde götürüyor.
Ya, o yüzden mi acaba öyle bir şey söyledi gibi hissettim. Hani Sırbistan'dan da bir anda böyle işte kendini birazcık daha beklediği başarının altında bulup geri çekti vesaire ya. Çünkü Vakıfbank içerisinde de daha ben gelecekte işte çok daha yeni bir takım kurduk. Yine arka arkaya başarılar alacağımıza inanıyorum diye zaten hani daha kalıcı bir ruhla yaptığı açıklamalar var yine aynı röportajda ama sosyal medyada tartışıldı. Hani oraya göz mü kırptı vesaire falan.
Ya bu profesyonellik her an her şey olabilir. Sonuçta bu başarıyla da doğru orantılı ama sonuçta yeni bir oluşuma geçtiler ve bunu da destekliyorlar. Onun için dediğim gibi ben Vakıfbank'ın Guidetti'den hiç vazgeçeceğini hiç düşünmüyorum. Guidetti farklı bir deneyim yaşamak isterse o zaman kendi tercih eder ama profesyonel her an her şey tabii ki olabilir.
Evet, evet.
Böyle bir açıklama yapmış yani bence profesyoneliz. Her an her şey olabilir ama burada mutlu olduğunu ve e, staffı bile aynı olduğu için çok uzun zamandır o kadar evinde gibi hissediyordur ki, o kadar rahat hissediyordur ki e, bu da onun başarısına da başarı katıyor. Bu istikrar da çok önemli bir şey. Sürekli yer değiştiren antrenör için de zor. Orada kendini kanıtlayabilmek, staffla uyumunu, sporcularla uyumunu, kulübün istekleriyle kendi isteklerinin örtüşüp örtüşmeyeceği.
Evet.
Bunlar çok, çok önemli detaylar. Tabii ki yani yirmi sene daha kalır bunu <laughs> bilemeyiz ama <laughs> neden olmasın?
E, hayat gösterecek.
Takımını, takımını alıp lava götürüyormuş direkt yani.
<laughs> Bilemiyorum artık.
Orada da maçlar Ocak'ta başlıyor. O konu için de çok heyecanlıyım. Onun üstüne de bir bölüm çekeriz yani.
Ay, evet. Çekeriz. Maçlar başladıkça da e, daha çok da e, bilgi birikimimiz de olur.
Aynen.
E, çalışırız da güzel güzel de konuşuruz.
Evet evet çok heyecanlıyım yeni bir lig için ben de.
Ben de çok heyecanlıyım ve merakla bekliyorum.
<chuckles> Bu sporcuların maç öncesi hazırlıkları, ritüelleri, saçı, makyajı vesairesi, bunlar hakkında konuşalım mı biraz?
Şimdi e, maç öncesinde bir kere eğer maç öğleden sonra üç dört ondan sonraysa mutlaka sabah antrenmanı oluyor. Küçük bir ısınmadır. Servis servis karşılama çalışılır ve bir toplantının devamı yapılır. Çünkü bir gün öncesinden de toplantı yapılır. Sonra zaten sporcu evine gider ya da eğer deplasmandaysa otelde kalır. Yemeğini yedikten sonra da maçtan önce kimisi çok uyur. Uyumadan maça çıkamaz. E, kimisi hiç uyumaz. Ben hiç uyumazdım. Uyursam kendimi çok kötü hissederdim.
En çok kim uyurdu sizde?
Kendime gelemezdim. Nesli uyumayı sever. E, milli takımda Gözde de sonradan uyumaya başlamıştı. Mesela o da hiç uyumazdı benim gibi. Sonradan böyle bir alışkanlık edindi, artık uyumadan yapamıyorum diyordu. Simge de uyur. Yani Esra da uyur. Yani <laughs> benim dışımda genelde herkes uyuyor. Ben uyumayı tercih etmiyorum. Kendimi çok böyle sersem gibi hissediyorum. Ayılamıyorum yani. E daha sonra da zaten belirli bir saatte salonda olman gerekiyor. Orada da saçını yaparsın. E, hafif makyajını yaparsın. Taktik kağıtların olur. Onda fikir alışverişinde bulunursun ya da sen kendin artık e, antrenörün verdiği taktikleri tekrar gözden geçirirsin.
Bu saç makyaj hani zaten hani güzel görünmek için gerekli olmasının yanında birazcık daha şey boyutu var değil mi? Her maç öncesi yapılıyor ve aslında o sırada kendini maça hazırlama boyutu da var işin.
Ya sonuçta sahada bizim podyumumuz, öyle bakmak lazım. E, güzel görünmek her, her e, kadın ister bunu. E, çok da güzel gözüküyorlar.
Evet.
E, onları sahada güzel görmek de bence çok önemli.
Ya şey de çok güzel, kızların bakımlı olması. Mesela böyle Egonu'nun tırnakları falan çok uzun. O uzun tırnaklarla nasıl oynuyor diye konuşuyor insanlar mesela.
Yani
Nasıl oluyor, sen o konuda ne düşünüyorsun?
bilmiyorum, <laughs> ben de nasıl oynuyor bilmiyorum.
Ya sen oynayabiliyor musun uzun tırnakla?
<laughs>
Çünkü mesela Hande'nin bir açıklaması var ya, voleybol zaten biz orayla oynamıyoruz diye.
Rahat edemiyorsa zaten o tırnakla oynamaz. Ben hiçbir zaman o kadar uzun tırnakla normal hayatımda da yapamıyorum. E şimdi o profesyonelliğe gelmiş bir sporcuya, o seviyedeki bir sporcuya tırnaklarını kes, bu tırnakla oynanmaz denmez.
Belli ki oynuyor ki gelmiş oraya kadar.
Ama şöyle bir risk de var mı? Var. Şimdi kafa kafaya bir maç gidiyor. Olmaz olmaz da o top gelir, o tırnağın üstüne gelir, o tırnak geriye gider. Çok canın yanar, kanar, işte geri döner falan, böyle bir rahatsız edici bir durum olur. İki sayı dışarı çıkmak zorunda kalırsın. Çok önemli de bir rallide e, sen oynamıyorsun ve bu tırnak yüzünden oluyor. Bu sefer dışarıdan çok tepki alırsın ve kendin de ah ben bu sayıyı da oynayamadım, bir de sonuç da kendi lehine olmazsa bu sefer kendine de kızar.
Böyle bir riski var. Yani yoksa dediğim gibi artık bu seviyede oynuyor, bu profesyonellikte hadi sen tırnaklarını kes ya da kulağındaki küpeyi takma. Bu kendi kararları.
Strese girdim şu an.
<laughs> Çünkü olabilir.
Tırnağım kırılmış gibi hissediyorum.
Uzun ya. Blok tuttuğun zaman e, tırnağın kırıldığı çok oluyor. Yani olmaz olmaz da çok önemli kritik bir yerde geldiği zaman da bunun riskine girmiş olursun sadece.
<laughs> Aynen. Ama çok güzel görünüyor bence ya. Yani benim kişisel fikrim.
Kızlar genel anlamda çok güzel gözüküyorlar.
Bu erkekler genelde böyle uzun tırnak yapmayın hiç güzel görünmüyor falan filan diyorlar ama ben çok beğeniyorum böyle.
Ben de objektif olayım, ben de beğenmiyorum.
<laughs> Beğenmiyorum.
<laughs> Ben de kısa <laughs> küt tırnaktan hoşlanıyorum.
Benim çok hoşuma, kullanamıyorum. Hep kısa tırnak kullanıyorum ama çok hoşuma gidiyor yani kullanabilen insan gördüğüm zaman özellikle.
Yani bu zevk meselesi ama bana da çok hitap eden bir şey değil. Onun için benim de hep tırnaklarım küt şeklindedir.
<laughs> Benim de küçük.
<laughs>
Saçlar kuaförde mi yaptırılıyor yoksa birbirinizin saçını mı yapıyorsunuz?
Yok.
Nasıl oluyor?
E, kuaförde yapılmıyor e, ama kimi sporcu mesela örmeyi çok sever. Örebilir değişik değişik örgüler. E, öyle yapanlar var. Arkadaşının saçını örüyor.
Örgücüsü oluyor mu takımın mesela? İşte en iyi örgü ören iki üç kişi hep onlara yaptırılır falan.
Ay, kim? Asuman saç güzel örerdi.
Düşünüyorum bazen Eda Erdem'in saçları mesela çok uzun. Onları böyle önemli maçlarda üç örgü yapıp falan böyle şey yapıyor ya, at kuyruğu yapıyor ya.
İşte
Diyorum acaba bunu önceden kuaföre mi gidiyorlar, kendileri mi yapıyorlar bu saçları? Çok uzun saç.
zannetmiyorum. Takımdan birisinin öyle bir örgüye yeteneği vardır. Kuaföre, çünkü maç öncesinde kuaföre gidip saçını ördür, geri gel. Yani onu yapacağını zannetmiyorum. Dinlenmesi daha çok ağır basacağı için. Maça çıkarken de işte kimisi dua ederek çıkar, kimisi sağ ayağınla ilk basar. Yani herkesin farklı farklı kendince koyduğu kurallar demeyeyim de alışkanlıklar var.
Senin neydi?
Ben de dua ederek çıkardım.
Servis atmadan önce mesela Yasemin Güveli böyle aşağı bir eğiliyor, ondan sonra tek ayağını kal-, indir-, kaldırıp indiriyor falan.
Hı.
O çok ilgimi çekiyor.
Herkesin bir tarzı var. Yani bir servis tekniği var. Kiminin çok farklı oluyor. Dediğin gibi eğiliyor, kalkıyor. Biz liberolarda bile kimisi ayakta durur. Kimisi eğilir. Eğilip de manşeti bekler. Servis karşılamayı bekler. Herkesin bir tarzı var. Ben mesela ayakta servis karşılamazdım. Ayakta olunca sanki rahatlıktan manşeti alamayacakmışım gibi hissederdim.
Hı hı.
Aslında bana bir külfet yani sürekli eğilmek, eğilerek beklediğim için belime bir yük, bacaklarıma bir yük ama daha fazla konsantre oluyordum. Servis atanla göz göze geliyordum ama ayakta rahat rahat. Kimisi öyle oluyor işte rahat bekliyor, alıyor. Ben öyle değildim yani. <laughs> Herkesin bir tarzı var.
Ligde rekabet devam ediyor.
Bayağı çetin geçiyor. Her sene üstüne katarak çok daha iyi bir lig izliyoruz.
Yani Eczacıbaşı Beşiktaş maçının ilk iki seti neydi öyle?
Eczacı Avrupa maçı da olduğu için belki de, gerçi çok önemli, çok zor bir maç değildi ama çok konsantre değildi maça. Beşiktaş'ta bu sene kendinden söz ettiren, lige renk katan bir takım. Gençlerden oluşan, Burak Koçoviç'in dışında <laughs> Gençlerden oluşan bir takım. Çok mücadele ediyorlar. Tabii Zeren'in Fenerbahçe'yi yenmesi de e, bir sürpriz olduğu için şimdi acaba biz de bir sürpriz yapabilir miyiz diye kendilerini göstermeye çalışıyor genç oyuncular olduğu için.
Artık bunun mümkün olduğunu da görüyorlar yani diğer takımların hikayeleri üzerinden.
Çok da iyi. E, aynen oynamazsan çünkü olabilir e, tabii ki. İlk set Eczacıbaşı çok hata yaptı. Çok direkt hata yaptı. Çok iyi servis attı Beşiktaş. İkinci sette de aynen bunu devam ettirdi. Geriden gelip de öne geçti. İkinci seti eğer alsaydı belki maçın sonucu bile değişebilirdi. E, tabii o kadar geriden gelip kafa kafaya geldikten sonra o seti kaybedince kaybeden taraf için tekrar toparlanmak, o motivasyonu e, elde etmek çok kolay olmuyor. Eczacıbaşı da e, günün sonunda çok önemli bir kulüp, çok önemli bir takım. Çok tecrübeli oyunculardan oluşan bir takım. Oynaması gerektiği yerde oynadı. Ondan sonra da zaten daha motive oldular ve ondan sonra çok daha rahat oynadılar ve maçı kazandılar. Ama e, sporda hep bir sürpriz var. Yani kağıt üstünde hiçbir zaman e, şu maç kesin kazanır, kaybeder olmuyor. E, günün sonunda oynaman gerekiyor. E, dediğim gibi güzel bir maçtı. Güzel ralliler izledik. E, bir sürpriz de olabilirdi. E, ama buna müsaade etmedi Eczacıbaşı.
Evet.
Kalitesini gösterdi, tecrübesini gösterdi diyelim.
Evet, Saliha çok iyi servisler attı özellikle.
E, Saliha bu sene zaten Polonya'dan çok iyi geldi. E, kendini çok hazırlamış mental olarak da. E, hem servis hem servis karşılaması, normalde biliyorsun köşe oyuncularına çok fazla servis atılır ama manşet o kadar istikrarlı gidiyor ki artık servis bile atılmıyor kimi maçta. Kendini göstermek için sonuçta milli takım dönemi de başlayacak. E, gençler için bu maçlar çok önemli. Kendini göstermesi milli takım adına da çok önemli. O da iyi bir sezon gösteriyor.
Dediğin gibi. Saliha'nın manşet performansı da zaten bu Eczacıbaşı maçında e, başlarına bela olmasına sebep oldu Beşiktaş'ın yani.
Evet. Evet, Eczacı'nın en büyük yaptığı şey çok fazla direkt hata yaptı. Çok hata olduğu zaman da zaten maçın e, kopmasına neden oluyor.
Evet.
E, güzel bir maçtı. Tebrik etmek lazım Beşiktaş'ı. Eczacıbaşı'nın da e, buna müsaade etmeyip tecrübesini gösterdiği için de onları da tebrik etmek lazım.
Bu sene çok iyi servisler izliyoruz.
Voleybolun en önemli elementi bence servis ve servis karşılama. Yani kötü servis attığında bir kere karşıya kolay servis attığında çok rahat alıp farklı varyasyonlarla hücum ederse karşı tarafa zaten evet sayı alıyor ama hücumdaki o değişik varyasyonlar senin hem sinirini bozuyor hem de motivasyonunu düşürüyor.
Evet.
Onun için iyi servis atmaktan başka çaresi yok ve iyi servis karşılamaktan başka takımların çaresi yok. En önemli element dediğim gibi evet hücum önemli, blok önemli ama iyi servis ve servis karşılama takımın maçın sonucunu getiren en önemli element bence.
Evet, geçen sene mesela işte Fenerbahçe çok iyi servis atan bir takım diye konuşurken bu sene pek çok takım hakkında işte çok iyi servisçi olarak konuşabiliyoruz.
Evet.
Peki sence mesela bu sene Arina yok, yani daha doğrusu ilk yarı Arina yok. İlk yarı Arina yerine Prensesimiz Kim olur? Kim en çok ace'i bulur?
Van Rijk olabilir, Ana Cristina olabilir. Ana Cristina da çok iyi servis atıyor. Attığı zaman gerçekten çok iyi tutuyor.
Evet.
Önemli olan e, hata oranının azalması. Evet, servis atılıyor ama hata oranı arttığı zaman aslında çok e, verimliliği düşüyor.
Verimliliği düşüyor.
Vakıfbank'ın bir maçına gitmiştim. Tam da Vakıfbank'ın arka tarafında oturuyordum. O yüzden o servislerin nasıl gittiğini de işte kendi mevkimden dolayı da çok e, rahat takip edebiliyorum. Van Rijk gerçekten zaten çok kuvvetli bir kız. Atılan servisler smaç servis normalde yukarıya atıldıktan sonra dönerek gelir. Ama onun servisi o kadar yüzerek geliyor ki yani insana bile çarpabilir sporcu.
Yüzerek geliyor.
Evet. Yani öyle denir. Top böyle süzülerek geliyor, dönmüyor. Onun için de o topu eğer yan tarafını almazsan o top koluna çarpıp gidebiliyor ki o yüzden de ace sayıları şu an bakmadım ace'lerde kim önde ama Van Rijk olabilir, Ana Cristina olabilir diye düşündüm.
Hı hı. En çok ace'i evet on dokuz ace'le Van Rijk üretmiş.
Aferin Gülden.
<laughs> Bravo.
<laughs>
Daha sonrasında en skorer isim iki yüz yirmi sayıyla sence kim olmuştur?
Lazovic olabilir mi?
Lazareva.
Evet evet Lazareva, Kuzeyboru'daki Lazareva. O Lazareva, Lazarovic, o <laughs> isimleri sürekli karıştırıyorum.
<laughs> Zaten Dangubic artık herkes yeni kocasının soyadını kullanıyor. Plummer da Bowden diye çıktı dün <laughs> maça.
<laughs> Biz nasıl öğrendiysek öyle <laughs> söyleriz.
otuz dokuz blokla Berka Buse Özden en yüksek blokör.
Ay bu sene en çok konuştuğumuz kişilerden biri, bu kadar da genç olması, her maç sonunda onu konuşuyor olmak çok güzel, çok özel. Çok tebrik ediyorum. İnşallah bu çıkış hep böyle devam eder.
Ve hücumda en yüksek yüzdeyle yüzde altmış beş kim olmuştur? Kesin bir orta oyuncu olmuştur zaten.
Bilemedim kim.
Deniz Uyanık en yüksek hücum yüzdesine sahip şu an.
Aslında çok da oynamıyor ama evet, o yüzden.
Onun da birazcık etkisi var zaten istatistiklerde.
Evet, gelen pasları iyi değerlendirmiş az oynadığı için.
Hepsini iyi değerlendirmiş, aynen öyle.
Hmm.
Geçen gün şeyde gördüm yine sosyal medyada bu ünlü gibimizin paylaşımlarından bir tanesinde. Sormuşlar Yekaterina Gamova'ya.
Hı hı.
Sadece genç değil, yetişkin voleybolcuların da uzun süre yedek kaldığını görüyoruz. Onların durumunu anlıyor musunuz diye. O da demiş ki onları da anlamıyorum. İyi bir örnek var. Pasör çaprazı Anna Lazareva. Dinamo Moskova'da çok uzun bir süre yedek kaldı. Orada pek rağbet görmedi. Yine de bu durumun üstesinden gelmeyi başardı. Yurt dışına gitti ve güçlü bir oyuncu oldu. Şimdi yüksek bir seviyede oynuyor. Ancak onun örneği istisnai bir örnek. Genellikle böyle bir düşüş döneminden sonra oyuncular dejenere olur ve kimse onlarla en üst düzeyde ilgilenmez. Bayağı da keskin.
Bence de haklı. Sanırım gençlerle ilgili de söylemek istiyor. Gençler işte büyük takımlara gidiyor, yedekte kalıyor, kendini gösteremiyor anlamında da sanırım bir tepki göstermiş. Çünkü ben de okumuştum bu yorumunu.
Diyor ki böyle bir düşüş döneminden sonra oyuncular dejenere olur ve kimse onlarla en üst düzeyde ilgilenmez diyor. Yani o kadar uzun süre bench'te beklenmez diyor takımda.
Ben de katılıyorum ona. Evet, büyük kulüpte oynamak çok önemli bir şey. Ama bir sporcunun arkasında durmak seni hiçbir şekilde geliştirmez.
Şimdi kulüp tabii ki kendini düşünecek. Çünkü bütün oyuncuları çok iyi olursa çok iyi antrenman verir. İki takım da birbirine. Çünkü maç gibi antrenman yapıldığı için. Onun için kaliteli sporcuların olması çok normal. Çünkü artık bizim ligimizde Türkiye şampiyonluğu değil tek hedef.
Evet.
Avrupa şampiyonluğu da var. Onun için de kaliteli antrenman yapabilmek kaliteli sporculardan geçer. Ama bir sporcu da gelecek vaat ediyorsa büyük kulüpte bir sporcunun arkasında durduğu zaman gelişmesi imkansız. İstediği kadar antrenman yapsın, maç tecrübesi çok farklı bir şey. Ona değinmiş galiba.
Evet, şöyle bir şey söylüyor hatta tam öyle dediğin gibi. Herkesin daha ünlü ve zengin bir kulüpten yana tercih yaptığını söyleyemem. Ama bir eğilim var ve kulüpler genellikle bu pozisyondan hareket ediyor. Gelecek vadeden genç voleybolcuları alıp yedek kulübesine koyuyorlar. Hedefleri yüksek, turnuvaları kazanmak zorundalar ve herkes puan kaybetme riskini almaya hazır değil. Genç oyuncuların çoğu yedek. Anlamıyorum. Eğer bir oyuncuya ihtiyacınız varsa şu anda ona güvenmeye hazır değilseniz o zaman onu kiralık olarak başka bir takıma verin. Orada oynasın ve deneyim kazansın. Ama genç oyuncuları takıma alıp yedek, yedek kulübesine koymak bu yaklaşımı hem oyuncular hem de voleybol açısından mini bir suç olarak görüyorum demiş.
Dediği gibi bir eğilim var. Büyük kulüpte çok iyi paralar alıp bir sporcunun arkasında, bir oyuncunun arkasında beklemeyi tercih eden de çok kişi oluyor. Ama dediğim gibi bu tercih meselesi. Bunu tercih ettiğin zaman sana gelen şansı, gelen çok az şansı iyi değerlendirirsen o zaman sana biraz faydası olur. Ama bir e, sporcunun gelişebilmesi için, kendini kanıtlayabilmesi için oynaması gerekiyor. O tecrübeyi alması gerekiyor. Dediğim gibi kulüplerin de artık çok büyük bir e, hedefi var. O yüzden de biraz önce anlattığım gibi iki takımın beraber iyi antrenman yapabilmesi için kaliteli oyunculara ihtiyacı var. Evet, daha olgun bir oyuncu transfer edebilirler. Kiralık gitmeleri, oynamaları, geri dönüşleri açısından çok önemli. Çünkü önemli olan sporcular zaten sınırlı elit olan sporcu. Onların da belirli bir dönemi var. Sakatlık olmadığı sürece belirli bir dönemi var. Ondan sonra yavaş yavaş düşüşe geçmesi gerekiyor. Bu doğal akış. O yüzden de yetenekli olan, gelecek vadeden oyuncuları da bir taraftan hazırlamak gerekiyor.
Evet.
O da oynayarak olur. Evet, kiralanabilir. İhtiyaç olduğunda tekrar çağrılabilir. Ben de Gamova'ya katılıyorum açıkçası. Ama dediğim gibi bu genç oyuncuların kendi tercihleri. Bu da cezbeden bir şey. Büyük takımda ne olursa olsun o kadronun içinde olmak, o önemli isimlerin takım arkadaşı olmak, bunlar da çok cezbedici şey, şeyler.
Evet, onlarla antrenman yapmak çok önemli.
Ama Ama e, iki taraflı da bakmak gerekiyor. İki tarafın da olumlu ve olumsuz tarafları var. Ama bir yerlere gelebilmek için maç e, tecrübesi takım için bile çok önemli. Hazırlık maçı yapmadığın zaman, ki bunu sezon başında yeni kurulan takımlarda da gördük. Sezon başında nasıl oynuyorlardı? Şimdi onuncu haftadayız. Nasıl oynuyorlar?
Evet, işte büyük resimde aslında voleybol için, yani sadece takımlar için, takımları geçtim, lig için çok önemli bir şey.
Bu evet. Evet, daha kaliteli oluyor, kendini geliştiriyor.
Re- rekabeti arttırıcı, evet.
Maç e, esnasında ne yapacağını biliyor. O stresle mücadele etmeyi öğreniyor. Geçen haftalarda mental olarak e, sporcunun kendini hazırlamasıyla ilgili çok konuşmuştuk.
Bu da tecrübelendikçe, maç oynadıkça, kritik anlarda, sayıların birbirine yakın olduğu anlarda ne yapması gerektiğini yaşayarak, oynayarak e, üstesinden gelebilir. Ben de katılıyorum Gamova'ya.
Evet. O zaman sana küçük bir quiz yapacağım, sürpriz.
Çalıştığım yerlerden <laughs> sor bari.
Vallahi bilmiyorum. Şu anda Sultanlar Ligi'nde hiç galibiyet almamış takım kimdir?
Sarıyer.
Sarıyer doğru cevap.
En genç takım sonradan kuruldu zaten. bir sıfır.
Bir sıfıra ben mi sıfırım? <laughs>
<laughs> Ben bildim. <laughs>
Sıfır olacağımı bilsem ona göre soru hazırlatırız. Defne'ye çok teşekkürler bu arada <laughs> sorular için.
Yok yok tamam, o zaman geri aldım. <laughs>
Soruları ona göre hazırlarım. Tamam o zaman. Aşağıdaki voleybolculardan hangisi bu sezon henüz ilk dört playoff'undaki bir takıma karşı puan almamıştır? Heh, bak zor soru. Buket Gülübay, Yasemin Güveli, Buse Ünal, Tuğba Şenoğlu.
Buse demek istedim.
Bahçeli Evler'den Buse. Doğru. Pasörlerden hangisi şu ana kadar diğerlerinden daha az blok sayısı bulmuştur? A. Britt Bongertz, B. Dilay Özdemir, C. Elif Şahin, D. Lila Şengün. Yok mu?
Nila Şengül.
<laughs>
Bakmıyorum canım. <laughs> Küçücük yazmışsın zaten. Nila Şengül.
Yanlış. Elif Şahin.
Yapma ya.
Evet. Geçen sene Şampiyonlar Ligi yarı final eşleşmesi Fenerbahçe Milano'nun ikinci maçında aşağıdaki oyunculardan hangisi ilk altı başlamamıştır?
Pes.
Evet, biraz zor.
Sorulara bak.
Evet, Defne biraz zor sormuş. Arina Fedorovtseva, Ana Cristina, Melissa Vargas, Meliha Diken. Ama çok tartışılmıştı bu.
Meliha. O zaman Ana Cristina.
Ana Cristina.
<laughs> Çok tartışılmış deyince ya ben biraz balık hafızalıyım.
<laughs> Tabii canım.
Şimdi bir sene önceki şeyi çok hatırlayamam ama tartışılmış deyince mantık yürüttüm.
Ee, ama herkes Lavarini'nin üstüne gitmişti ya konuyla alakalı.
<laughs> Tamam.
Bayağı gündem olmuştu bu olay yani.
<laughs>
O zaman Galatasaray adına bu sezon en çok blok yapan isim kimdir? Yasemin Güveli, İlkin Aydın, Elin Timerman, Alexia Karataşu.
Timerman aslında olabilir ama uzun bir süre oynamadığı için sürekli oynadığından Alexia mı?
Alexia, doğru.
Aferin bana.
Tebrik ederim.
Hmm, teşekkürler iyiymişim.
Kaçta kaç yaptın bilmiyorum. Çünkü kaç soru sorduğumu saymadım.
<laughs> Gideri var, güzel, iyi. <laughs> Çok kötü değil.
<laughs> Güzel.
<laughs>
O zaman programın sonuna geldik. Teşekkürler. Seni görmek güzeldi bu haftada.
Ben de teşekkür ederim canım.
Hayır bak mesela ama bu birazcık daha zor. Zor Google'lasınlar. İtalya Ligi'nin aktif olarak en çok ace bulan ilk beş sormuş be.
Bana soracağı soruya bakar mısın?
En çok ace bulan ilk beş isim arasında hangisi yoktur? Bunu sormadım sana, gördün mü?
Dost mu düşman mı yani? Evet, eğer sorsaydın dost musun düşman mısın derdim sana.
Gördün mü? De De <laughs> Defne hazırlamış.
Bu nasıl bir şey ya?
Keşke sorsaydım.
<laughs>